Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime, mutfağıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan hiçbirimizi ayırmasın inşallah. İnşallah, amin. Amin arkadaşlar. Bu kadın ne yapıyor yine mutfakta? Çok soğuk hava arkadaşlar. Öyle soğuk ki bak size de göstereyim. Ay bu kadar soğuk. Bir de doğalgazım bugün açılacak dediler. Yok açılmıyor kardeşim. Niye açılmadıysa bu. Dur, kapıyı açsana Hatice, bu kadar nesi. Şöyle size bir göstereyim. Yağmur yağıyor şakır şakır. Ondan sonra pazar var. Gidemiyorum pazara falan. Gitmeyeceğim bu hafta yine. Biraz yemekliğim var, yeter Allah. Onları yemek nasip etsin hayırlısından. Haftaya gideriz inşallah. Şöyle havacık bayağı şey yani kötü. Farkındasınız değil mi siz de? Aynen. Olsun. Zamanı. Zamanı şimdi her şeyin böyle kış geldi çünkü. Şuraya ne koydum Hatice? Yoğurt çorbası koydu. dört kaşık un, dört kaşık yoğurt, dört buçuk kaşık falan yoğurt koydum. Ondan sonra ee, onları güzelce çırptım, pırtısını giderdim. Ondan sonra suyunu verdim. Suyunu da verince kaynamaya başladı. Ama bu çok az daha e, şey istiyor. Sıcak su istiyor yani. Onu da koyacağız tabii ki. Şimdi neyini koyuyoruz? Kaynamaya başladı bu. Ee, eriştesini koyuyorum şöyle. Ben böyle yapacağım bugün. Eriştesini koydum. Şöyle de nohudum vardı haşlanmış. Nohudumu koyuyorum. Buzlu birazcık ama şimdi şey yaparım. Çözülür yani. Öyle yani arkadaşlar, bunları da koyduk. Sonra da cos şeyini koyacağız. Onun adı tereyağını, nanesini. Şöyle. Yine biz bunun suyu konacak azıcık. Su istiyor yani çok az. Onu da bir koyalım şöyle, ben sizi şöyle alayım. Ya da şöyle alayım. Daha rahat olalım. Heh. Şöyle alayım ben sizi. Suyunu koyayım. Daha kaynamadı da. Bu soğana yeter. Bir bakalım mı gene de? Birazcık bu da kaynayacak şimdi. Ondan sonra ne yapacağız? Cos yapacağız tereyağını. Değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Tuzunu da koydum. Bir tane tavuk tabletini de attım. Lezzet versin diye. Eriştesini de koydum. Şimdi ağzını kapatıyorum ben.
Ağzını kapattım. Birazcık böyle kaynasın. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Sizin oralarda havalar nasıl? Soğuk mu? Tabii ki her tarafa soğuklar geldi artık. Her taraf soğuk oldu. Bir burası değil ki ne? Değil mi arkadaşlar? Bir de şey koydum. Tavuk but- butlarım vardı benim. Onları koydum. Şöyle. Onlar da üstüne şey köpük gibi yapmış. Kayn, kayn aslında bu tavuğun suyundan da koyabilirdim de. Ee, koymadım. Şöyle kaynıyor yani. Kaynasın birazcık. Soslayıp kızartacağım ben onları. Belki de fırına veririm. Belli olmaz yani. O şekilde yapacağım. Öyle yani arkadaşlar. Ay çay da kaynayıvermedi. Bir açayım onun altına yine. Bu böyle bana var telaşe oluyor ya. Niye böyle ya? Kaynasa bir bardak çay içerdik beraberce değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. <clears throat> Akşam canlımız çok güzel oldu ama değil mi arkadaşlar? Vallahi o kadar güzel oldu ki inanılmaz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin e, yorum yazan elleriniz dert görmesin inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel oldu. Ben de şey yaptım. Zeytinlerimi kırdım. Onları gösterecektim size. beş tane oldu. beş, no, dört. Bir de burada var beş. Evet. Kırdım yani. beş altı tane oldu. üç ta-, iki tanesi üç kiloluk. Ötekiler beşer kiloluk dört tanesi. Allah güle güle eşle dostla yemek nasip etsin. Yani ne kadar zeytin kırmış oldum ben bu sene. on dokuz, on sekiz kilo, on dokuz kilo zeytin kırdım. Bir de fazla fazla koymuş. Çünkü yirmi kilo diyelim yani. Ee, Hacı amca da fazla koymuş çünkü bayağı bir. Komşudan almıştım şeyimi, zeytinimi. Allah razı olsun. O da fazla fazla koydum. Hatice belki bir kilo, iki kilo fazla attım içine dedi. Yap dedi. Yani yirmi kiloya yakın zeytin kırdım bu sene. Allah'ım eşten dosttan e, yemek nasip etsin. Göndereceğim arkadaşlarım da var. Tek kaşıma yenmez öyle yani. Çok ayıp. <laughs> Zaten her şey paylaştıkça güzel. Paylaştıkça çoğalır. Ben öyle derim yani her zaman. Göndereceğim arkadaşlarım da var. İnşallah onlara da göndereceğim. Onlar da yesin. Zeytin, e, göndereceğim zeytinyağları da geldi. Onları da şey yapacağım. Şöyle bir e, boşalttım birazını da içeride şeyde ardiyede de var.
Şuna bak, şu zeytinyağı güzelliğine arkadaşlar. Şu şekilde. Çok güzel. Vallahi koyu koyu bir de zeytinyağlar. Bu da bir bu senenin zeytinyağı bir de. Yani geçen sene değil, bu senenin. Daha içeride bir beş kiloluk daha var. Bir de iki kiloluk var. Ee, göndereceğim arkadaşlarıma, bir şişelere paylaştıracağım işte böyle. Herkesten eşle dostla yiyeceğiz bu sene. Yani öyle. Ben her sene öyle yapıyorum. Gönderiyorum göndereceklerine. Yani eşle dostla Rabbim yemek nasip etsin. Allah tek başımıza zaten onları yani gerek yok. Alıyoruz burada, bizim elimizin altında hepsi. Yine alırız. Hadi dedim bugün e, pazara e, gidecektim ya. Hafta içi biz yedik balık. Hafta içinde. Ha dedim bu hafta dedim balık yemeyelim de dedim. Yani bir de yani gerek görmedim. Evimde var yani şeylerim. Hmm, ihtiyaç görmedim yani. Gitsek gidilir de birazcık da <laughs> kısıtlamam gerekiyor yine. Neyse olsun. Geçen hafta dolu dolu almıştım zaten. Önceki hafta yani geçen hafta da gitmedim. Daha önceki hafta. Onlar işte böyle üstüne de birkaç bir şey aldım. Yine karnabahar varmış şuraya geldi. Onu aldım. Mesela ot var yapılacak bak onu koydum dolaba. O var. Ee, yani yapılacak şeylerim var yani. Bir sebze yemeği yapmak için ondan bundan biraz bir şeyler var. Hepsini sıraya koysan yanlarına birer çorba, makarna, şunu bunu yaparım. Oh mis gibi hafta çıkar yani. Ne yapalım arkadaşlar? Yani yapacak bir şey yok. Yani böyle yapıp e, yani şey yapmamız gerekiyor yani birazcık da. Yine akşam canlıda e, şey yaptım ama hiç canlıda bir şey çıkmadı. Küçük bir tartışma yine çıktı. Uymayın birbirinize arkadaşlar. Kötü söz söylemeyin ne olursunuz. Ben canlımda hepinizi seviyorum. Hepinizi istiyorum. Yani kimse kimseden kötü olsun istemiyorum. Ne olursunuz. Nasıl güzel oldu. Nasıl kalabalığımız oldu. Güzel oldu. Bana da faydası oluyor. Yani her konuda. Açsana Erkin şarkıyı. Şu, dur dur. Çay içelim bakalım. Açtım açtım. Kız düşecek. Ondan yani yani kimse kimseyle kavga etmesin. Yani o ona söylemiş, bu bunu söylemiş diyerekten bayağı bir şeyler oluyor. Problemler oluyor yani. Olmasın dedim. Benim de işte içeride şey var, olan kardeşimle bugün yağmurlu ya işe gitmemişler. Ee, hanımı var. Da ben dedim yemeğimi yapayım dedim sizle konuşurken dedim hadi dedim. Ee, siz o, onlar da orada televizyon seyrediyorlar. Kaynıyor. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Harika. Aha. Ay, şey yaptı. Vallahi Bir saniye arkadaşlar, bak e, prizden şeye attı. O da ceyranda piştiği için çaydan da aç açıverdim ya. Ondan e, şey şartel attı. Taşımadı. O da ceyranlı, o da ceyranlı tabii. Tavuk da ceyranda kaynıyor. Her şey ceyranda kaynıyor. Bu sene bu ay yine gelecek bana. Vallahi billahi bu ay yine gelecek. Taksala bak ne güzel şeyimi kullanacağım. Niye? <laughs> Vallahi doğru şeyimiz yok, işimiz yok. Ne yapalım bilmiyorum ben. Her şeyin hayırlısı. Diyorum ya, yorumlarımda şeylerimde de yazıyorlar. Ama ben artık aldırış etmiyorum. Gelmeyin diyorum. Yorumlarıma da gelmeyin. Sizin görmedikleriniz de var. Yani gelmeyin, kötü kötü yazacaksa ama doğru dürüst gelecekseniz gelin yani. Ben her zaman başım üstünde yeriniz var yani hepinizin. Öyle kötü yazıp da şey yazıp da hiç gerek yok yani. Yani ben sohbeti, muhabbeti seviyorum. Kavgayı, dövüşü sevmiyorum. Bu kadar. Zaten ya iyilik yapmaktan benim böyle yani birbirimize böyle iyi, iyi olalım. İyilik yapmaktan böyle kalbinden güzel şeyler geçirmekten kötü şeyler hiç geçmiyor. Nasıl oluyor ki acaba o kötülük öyle? <laughs> Yapamam ki ben. Kimseye yapamam. Kim olursa olsun. Kimseye kötülük yapamam. Nasıl oluyor acaba? Nasıl becerebiliyorlar? Kötü söz böyle ağızdan nasıl çıkabiliyor? Ben hiç söyleyemem. Hiç söyleyemem. Zaten vicdan azabı duyarım o kötü sözü söylerken. Tabii ki. O kötü sözü karşı tarafa söylerken herkesin var ya, bak çoluğu var, çocuğu var, boyundan bir, mesela boyumuzdan bir oğlumuz var neredeyse, çocuklarımız var, o çocuklar izlemiyor mu? Günah değil mi? Ondan gururlanan oynamak ne kadar ayıp, ne kadar günah, birbirinize kötü kötü söylenmesi, değil mi? Çok ayıp. Hepimizin çoluğu çocuğu var, hepimizin büyük büyük yani eşimiz var, dostumuzu bırak bak, eşi dostu kenara bırakıyorum. Bırak onları, evin hanenin içinde büyük büyük çocuklarımız var, oğlanlarımız, kızlarımız var. Millete rezil ol- oluruz. Yani birbirine kötü yaz, kötü şey yap, hiç iyi değil yani. Ben istemiyorum öyle, aman aman. Allah korusun, çoluğumuza çocuğumuza da zarar. Yani olmaz ya, hayır. Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim, geçelim yani. Hiç kimse kimseye takılmasın. Ne kadar ayıp bir şey ya. Birbirine kötü söz söylemek, kötü kötü konuşmak. Yani herkesin kendine göre eşi var, dostu var, kardeşi var. Ondan sonra o çoluğu çocuğu var. Yani bunları söylerken insan çekinir. Ben çekinirim yani. Vicdan azabı duyar insan. Yapmayın arkadaşlar. Birbirinize kötü konuşup kötü edip de İstemem yani, ben hiçbir zaman istemem öyle. Olmasın, kimse kimseden kötü olmasın yani. O ondan kötü olmuş, o ondan böyle olmuş, sen de ol, ben de, ya ben bir kişi niye öyle kötü olayım ya? Gerek yok. Birbirinizdeki, aranızdaki problemi siz çözün. Ben senden de iyiyim, ondan da iyiyim, ondan da iyiyim yani. Herkesten iyiyim. Aranızda problemi çözün. Problem olacak bir şey, ceviz kabuğunu doldurmayacak bir şeyler var. Ama bir tane kelime ağır olmuş tabii ki. Ama üzüldüm yani bayağı bir. Ağır olmuş yani, çoluğumuz çocuğumuz var. O kelime, kelimeler söylenmez arkadaşlar. Kimse kimseye söylemesin yani. Lütfen. Kimseyi kimseyle reklam yapmaya çalışmasın. Kimse kimsenin, yani birbirimizin şeyini zaten kazanamayız. Yani birbirimizi kötülemekle zaten kazanamayız yani. Bunu iyi bilelim hepimiz. Doğru gidelim. Doğru yoldan Rabbim ayırmasın diyelim. Hepimiz iyi olalım. Bak hep iyilik şeyinde konuşuyorum. Hiç ben kimseye kötü bir kelime etmiyorum. Etmem de hiçbir zaman. Etmem de, edilmesini de istemiyorum yani. Etmeyin birbirimize kötü kelime. İnsanoğlu yarın bir gün yüz yüzüne bakar. Yani o zaman da o kelimeler insanın aklına gelir. Değil mi? Ben öyle düşünürüm. Etmeyelim birbirimize kötü kelime. Bunun yağını kızdırırken vallahi çok güzel oldu. Ben şimdi bunu tencereye alacağım. Ondan sonra yağını kızdıracağım burada. Koyuluğu da çok güzel oldu. Göstereceğim şimdi size. Hatice bir çayı kaynatamadın, içemedin dediniz değil mi bana? Dersiniz tabii. Dur bak kaynatacağım şimdi. Şey arkadaşlar, çorbam pişti, yağını kavuruyorum. Ve çok zorum var benim böyle işte. Heh. Çorbayı aldım böyle. Şimdi bunu yıkattıracağım. Orada daha tavuk, bak telaşalarımı görüyorsunuz değil mi benim? Yağımı da kızdırdım burada arkadaşlar. Hemen şöyle koyayım. Tavuklarım da pişti, süzeceğim şimdi. Çorbayı şöyle alayım.
Ne ben bile bile konuşmadım.
Hı. Makarnamı yapacağım şimdi burada da. Kardeşlerim de var şimdi. Abla, ne onun adı?
Çok ayıp oldu.
Şey geldi, ne onun adı? Oğlan kardeşim. Ne onun adı, ne onun adı yaptım işte.
Çok ayıp oldu bu.
Oğlan kardeşim geldi. Gelin var burada. Şadiye, ay. Şadiye de burada ha.
Ama ben çok utanıyorum zaten.
Utanıyormuş Şadiye sizde. Dur bakalım. Ha, ya kızdı, nane nerede benim?
Bir amına kodum ya. Açık kapıyı.
Bir şey olmaz ya, bir şey değil.
Anasına var şişire her gün görüyoruz yolda birini mi bilmiyorum.
Nanesini de koyuyorum. Şöyle bol nane lezzet verir arkadaşlar. Bol nane koydum. Ay ay.
Of of. Çok pişman gitti.
Bol tereyağı koydum.
Çok koydun naneyi ya.
Yok çok değil anneciğim.
Olsun bakalım. Olacak. Aa, bu zeytini götüreyim gideyim Hatice'de şimdi bu. Ha böyle tutar onu.
Kim?
Şey, Dilek.
Ha, olur. Cos sesini duyduk değil mi arkadaşlar? Zilin sesini duydunuz mu? Cos yaptırdık yani.
O çok sesi geldiyse tamamdır.
He?
Çok sesi geldiyse tamamdır dedim.
Evet, cos sesi geldi mi doğru, doğru olur. Bu cos sesi zaten lezzeti burada yani.
Kötü oldu.
Bu cos sesinin lezzeti şöyle arkadaşlar. Çorbamız bu şekil. Görünüşü bile güzel değil mi arkadaşlar? Vallahi billahi. Çorbamız hazır. Tamam. Bu böyle şimdi dursun, dinlenecek kendi kendine. İndirdik onu yani. Kapağını kapat hep. Ondan sonra neye geçiyoruz şimdi beraberce? Ben şu tencerelerimi bir yıkayayım, şuraya bir temizleyeyim, toparlayayım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar, canımsınız. Arkadaşlar Şadiye de işleniyor şu anda. Üşümesi geçti. Çok üşümüş Şadiye. Şu anda o da işleniyor. Bana, şey bana yardım ediyor mutfakta yani. Ben de ne yaptım? Tavuklarım da haşlandı. Çıkardım şöyle. Şimdi kızartacağım birazdan. Onları kızartırken, soframızı hazırlarken, yemeğimizi yerken beraber olalım yine, olur mu? Tabii ki olur Hatice, niye olmasın? Hemen bu videoyu atıyorum. İkinci videoda gece geliyor size. Saat on, on buçuk, on bir sırası, onu da atarım inşallah. Ya da yatarken atarım, tamam mı arkadaşlar? Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizimle kalın. Hoşça kalın.